Değerli arkadaşlar, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz Chocolatito ve El Gallo karşılaşmasını izledik. Pazar günü sabah süper sinek siklette muhteşem bir karşılaşma izledik. Her ikisini de öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten muhteşem bir karşılaşmaydı. Eddie Hearn'ün de söylediği gibi, çünkü Eddie Hearn bir açıklama yaptı. Birazdan detayları da daha çok bilgi vereceğim. 33 yıllık boks hayatımda dedi, bugüne kadar izlediğim en muhteşem karşılaşmaydı. Çünkü 2593 yumruk atıldı bu 12 roundluk maçta. Binden fazla yumruk attı her bir boksör. Özellikle Chocolatito'nun 74-75 yumruk fazlası var. Ama çok enteresan bir karar verildi. Bu kararla ilgili bilgileri paylaşacağım. Maçla ilgili kısa bazı açıklamada bulunacağım. Daha sonra kovulan bir hakem var. Ekran görüntümde de gördünüz. Jay Rose. Bu hakemle ilgili bir açıklamada bulunmak da istedim. Floyd Mayweather Jr. ve Saul Canelo Alvarez karşılaşması kadının en son karşılaşması oldu. Tabii ki bu pazar günü izlediğimiz bu karşılaşmayla ilgili bütün camiadan çok büyük tepkiler var. Lou DiBella'dan tutun camiadaki en önemli isimler ve dünya genelindeki boks hayranları 117-111 puanlamasını yapan hakem Carlos Square ateş püskürüyor diyeyim amiyane tabirle. Tabii şunun da hemen bilgisini vereyim. Chocolatito Eddie Hearn'ün boksörü. Matchroom Boxing'e bağlı. Eddie Hearn temsil ediyor. Eddie Hearn bu verilen karardan şok olduğunu itiraf etti. Öncelikle bu haberlerin detayını aktarayım. Ve üçüncü bir maç yapmayı planlıyorlar. Üçüncü bir maçın olması gerekir. Çünkü ikili daha önce de karşı karşıya gelmişti ve unanimous decision'la Chocolatito o karşılaşmayı kazanmıştı. Ve 115-113 hakemin birisi böyle bir puanlama yaptı. 115-113 birisi Chocolatito'ya verdi. Yine 115-113 birisi de Estrade'ye, El Gallo'ya puanlama yaptı ama 117-111 yapan hakem arayı çok fazla açtı. Dolayısıyla da çok büyük tepkilere maruz kaldı. İkili arasında üçüncü bir karşılaşma planlanıyor. Tabii üçüncü karşılaşma olmadan önce Estrade'nin WBC'den zorunlu rakibi var.
Rangvisai, eğer doğru telaffuz ediyorumdur umarım, ekran görüntümde de gördüğünüz ismi. Bir sonraki rakibi Rungvisai ve Rang'ı da zaten Eddie Hearn organize ediyor. Temsilcisi Eddie Hearn. Bu biraz zor olacak ama dedi Estrade onun kenara çekil payı almasında belki dedi yardımcı olabilir. Hani çünkü sonuçta para vermek zorunda. Belki de Estrade El Gallo WBC kemerini çıkartmak durumunda kalabilir. Bunlar şu an için konuşulan, tartışılan konular. Çünkü tepki çok büyük. Gerçekten ben hemen şuradan ekrandan paylaşayım. Don Rafael bazı açıklamalarda bulunmuş. Özellikle de demiş 9. ve 10. roundlara dikkat edin demiş. Çünkü 9. 10. roundlar Chocolatito'nun en baskın olduğu roundlarda. Hatta Rafael bazı 12. roundla 6. round unutmuş. Yani özellikle 6. round, 9. round, 10. round ve 12. roundda zaten neredeyse El Gallo knockout olacaktı. Artık çok iyi bir şekilde yakalamıştı Chocolatito ama sonunu getiremedi. Buna rağmen hakem Carlos yine Estrade'ye vermiş. Tepkiler gerçekten çok büyük. Bir kere <clears throat> hani bu tür karşılaşmalar bizim ülkemizde pek karşılık görmüyor ama heyecan, teknik, hız, aklınıza ne gelirse para, bütün her şey aslında orta sikletlerde. Ama orta sikletler <coughs> pardon maalesef ülkemizde çok fazla karşılık görmüyor. Ben bu tür karşılaşmaların da gerçekten ülkemizde karşılık görmesini özellikle istiyorum. Arzum budur. Eddie Hearn'ün yine açıklamalarına dönelim. Daha sonra bir örnek vereceğim dedim. Kovulan hakemle ilgili, Jay Rose'la ilgili. Eddie Hearn bu işin peşini bırakmayacak arkadaşlar. Benim tahmin ediyorum ben. Yani kesinlikle 3. maçı yapacaklardır yıl sonuna kadar. Veya şöyle bir durum olabilir. Estrade El Gallo bu kemeri çıkartmak durumunda kalır ve Chocolatito da Rungvisai ile ringi paylaşır boşta olan WBC kemeri için. Büyük ihtimalle bu karşılaşma o şekilde olur. Yani hani boksta bazen bu tür olaylar olabiliyor. Şimdi ben hemen konuyu Jay Rose'a bağlayacağım. Ekran görüntümde de gördünüz Jay Rose. 1992 ve 2003 yılları arasında ring kenarından puanlama yapan hakemlerden birisiydi. Floyd Mayweather Jr. ve Canelo Alvarez karşılaşmasının en son karşılaşması oldu. Çünkü puanlamalara baktığınız zaman 117-111, 116-112, Diye puan yapmış hakemler ama Jay Rose 114-114 beraberlik verdi. Bu kadın hakemin yapmış olduğu ilk hata değildi aslında. Pacman Pacquiao ve Timothy Brantley karşılaşmasında da bu kişi yine vermiş olduğu skorla problem yaratmıştı. Çünkü Pacman Pacquiao karşılaşmayı kazanmıştı. Ama yine çok enteresan bir puanlama yaparaktan Floyd Mayweather Jr. ve Canelo Alvarez karşılaşması son karşılaşması oldu. Çünkü kovuldu. Bir daha da hakemlik yapamayacak değerli arkadaşlar. Tabii ben bu aynı kararın yine Carlos, yani bu 117-111'i veren hakem için de ben böyle bir karar bekliyorum. Çünkü gerçekten Lou DiBella'dan, Teddy Atlas'tan, efendime söyleyeyim çok önemli isimler. Eddie Hearn keza zaten Eddie Hearn'ün kendi boksörüydü Chocolatito. Ve bütün boks camiası bu verilen kararla şokta. Tabii Chocolatito maç sonunda bazı açıklamalar yaptı. Ağladı çocuk tabii, doğal olarak ağlayacak. Çünkü bugüne kadar göstermiş olduğu en iyi performansı gösterdi ama hakkı yenildi. Büyük ihtimalle El Gallo o kemeri çıkartmak durumunda kalacak ve Chocolatito da bu yıl sonuna kadar tekrardan bir ünvan maçına çıkar. Rungvisa'yla, doğru telaffuz ediyorumdur umarım diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Tabii dediğim gibi sporda bu tür karşılaşmalar olabiliyor. Bu arada atılan yumruk sayısı burada 2593 yumruk atılmış. Dediğim gibi yani kişi başı 1000'den fazla yumruk atılıyor. Bu maçta atıldı. Ve 74-75 yumruk fazlası var Chocolatito'nun. Bunlar rakamlar. Rakamlara baktığınız zaman rakamlar bu yönde. Hani ben çok böyle komplo teorileri kurmayı çok seven birisi değilim. Komplo teorileri de zaten hiç kurmam. Ama sporda tabii ki bu tür olaylarla karşılaşılabiliyor bazen. Sonuçta bu insanlar para alıyorlar. Sonuçta işin içerisinde çok büyük para var. Yani o hakem oraya nasıl geldi, nasıl, yani hiç mi utanmadı? Yani bir insanda biraz utanma olur. Hani o hakemler sonuçta birisi karşınızda, birisi sağınızda veya solunuzda. Yani bunlar bir araya geliyorlar, bir konuşmalar yapıyor. Düşünsene, kartınızı koyuyorsunuz 117-111, öbürü yazmış 115-113. Bunu nasıl açıklayacaksınız insanlara? Yani dolayısıyla da hakemin burada rüşvet aldığı konuşuluyor. Bakın ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Çünkü hani Boks Haber olmadan da sürekli takip ettiğim için bu konuları, bazı dışarıya basına sızan bilgiler vardı. Konuşmalar var. Bazı pazarlıklar olabiliyor. Mesela boksöre deniliyor ki sen yeter ki knockout olma gibi.
Mesela bunlar şimdi aklıma gelmiyor ama buna benzer ben bir sürü haberleri okudum. Bu konuda bilgim var. Sen knockout olma, biz gerisini ayarlayacağız gibi bu şekilde ayarlamalar oluyor. Biliyorsunuz hani en son yani tanıdık bildik olduğu için söylüyorum. Tyson Fury bile ne demişti Deontay Wilder karşılaşmasından önce? Bir dahaki sefere dedi hakemlere bırakmayacağım bu durumu diye böyle bir açıklama yapmıştı. Yani o da böyle bir hakemlerin skor kartlarına sitem ettiğini bu şekilde bildirmişti. Dolayısıyla bunlar olabiliyor. Bunlar İngiliz boksöre de olabiliyor. Bunlar Amerikalı boksöre de olabiliyor. Sonuçta bu insanlar parayla yapıyorlar bu işleri. Ama tabii ki sıkı da bir denetim var. Denetim de elinden geldiğince bu tür hastalıklardan kurtulmaya çalışıyor. Tıpkı Jay Rose'da olduğu gibi. Çünkü Jay Rose kovuldu ve bir daha asla hakemlik yapamayacak. Yani profesyonel boks karşılaşmalarında artık amatör olarak başka yerlerde yapabilir ama resmi anlamda bir daha asla maç idare edemeyecek. Ben gerçekten çok üzüldüm. Muhteşem bir karşılaşmaydı. Eddie Hearn'ün de dediği gibi gerçekten bugüne kadar izlediğimiz en alevli karşılaşmaydı. Ben canlı yayın açamadım, fırsatım olmadı. Ama açıklamalara çalıştım. Gözümü alabildiğince bazı açıklamalar yapmaya çalıştım. Sosyal medya hesabımızdan ringden adeta alev çıkıyor demiştim. Gerçekten de öyleydi. Çocuğun hakkı yenildi. Özellikle de dediğim gibi 6. round, 9. round, 10. round ve 12. roundlarda çok muhteşemdi Chocolatito. Açıklamalar bu yönde tabii. Bununla ilgili yine web sayfamızda detaylı bir haber paylaşacağım. Taraflar, yani önemli isimler bununla ilgili neler söylemiş, onların tweetlerini ekleyeceğim. Eddie Hearn'ün açıklamaları var. Lou DiBella çok küfürlü bir tepki gösterdi Lou DiBella. Çünkü Lou DiBella bu maçı dört gözle bekliyordu. Bakın bu karşılaşmayı tıpkı Tyson Fury, Anthony Joshua veya işte Tyson Fury, Deontay Wilder maçı kategorisinde görüyorum dedi. Demişti. O nedenle tabii ki böyle üzücü olaylar da oluyor ama bu çocuk bu kemeri çıkartır, o hakem de kovulur arkadaşlar. Bu benim şahsi fikrim. Tabii bu arada aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Maç sonrası görüntülere bakıyorum. Hani neler konuşuluyor, insanlar ne tür açıklamalar yapıyor. Carlos'un görüntüsü paylaşıldı. Hani diğer hakemler biraz daha böyle meraklı, dikkatli bir şekilde izliyorlar ama Carlos biraz daha böyle sakin. Hani bu da çok eleştiri konusu oldu. Sanki maçı izlemiyor. Çünkü vereceği rakam belli zaten. Hani yeter ki Estrade, El Gallo yeter ki knockout olmasın. Adamın vereceği puan zaten belli. 10'a 9 Estrade'ye verecek diye bu şekilde yorumlar yapıldı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.